İlk maaş gününde Memur-Sen olarak Ankara'da ve tüm illerde eylemdeyiz. Toplu sözleşme mutabakatsızlıkla sonuçlandığında eylemliliğimiz, tepkimiz sürecek, haksızlığa karşı duruşumuz devam edecek demiştik. 2026 yılının ilk maaşını kamu görevlilerimiz bugün aldılar. Zamlı maaşların bile aynı işi yapan farklı statüdeki personel arasındaki çarpıklığı ne kadar belirginleştiğini hepimiz görüyoruz. Sosyal maliyet büyüyor. Kamudaki huzursuzluk daha da artıyor. Gelir dağılımı gittikçe bozuluyor. Kamuda çalışanlar arasındaki makas gün geçtikçe açılıyor. Böylesi bir haksızlığa susmak değil, sesimizi duyurmak için hesabın sorumlusunun önündeyiz.
Susma, haykır, adalet haktır.
Bizim derdimiz ekmeğimiz, emeğimiz ve geleceğimizdir. Mücadelemiz masada sesimizi duymayanların sahanın sesini duyması içindir. Aynı işi yapanlar arasındaki ücret uçurumuna maliye nasıl göz yumuyor? Memurun ve emeklinin sesini hükümet nasıl duymuyor? Maliyeciler bütçeyi denkleştirdiler fakat memurun sosyal maliyetini hesaba katmadılar. Sosyal maliyeti önlemek bütçeyi denkleştirmekten hem daha kolay hem de daha adaletliydi. Fakat işveren de hakem de zor olanı seçti. Masada söyledik, hakemde söyledik, eylemlerimizde, basın açıklamalarımızda, her platformda söyledik. Şimdi bir kez daha söylüyoruz. Kurumlarda huzur kalmadı. Maliyenin bir tarafı öz, diğer tarafı üvey gören sistemi çalışma barışını bozdu.
Sistemi tıkadı. Dahası insanları çileden çıkarma noktasına getirdi.
Gelirde adalet, ücrette denge.
Gelirde adalet, ücrette denge. Gelirde adalet, ücrette denge.
Yasa masanın yükünü taşımıyor. Kanun çözmeye, masa kazanım üretmeye fırsat vermiyor. Kamu görevlileri nefes alacak, sendikal alan ise soluk bulacak, yeni çıkış arıyor. 8 toplu sözleşmenin 4'ü uzlaşmazlıkla sonuçlandı. Kararların yarısını masa, yarısını hakem üzerinden çözdük. 16 yıllık sürecin 8 yılında bu anlamda toplu sözleşmeye tamam diyebildik. Son iki toplu sözleşme uyuşmazlıkla sonuçlandı. Ne sorun var ki? Duyarsızlığı değil, gelin görüşelim duyarlılığı istiyoruz. 8 toplu sözleşmede tutanak tutulmadığını da, hakeme elimizin boş gönderildiğini de, hedeflenen enflasyon kadar zam verilmediğini de, masada kazandığımız maddelerin sahada uygulanmadığını da gördük. Hakem bunlardan bir tanesini bile böyle iş mi olur arkadaş diyemedi ve bu konuda haklılığımıza hak veremedi. Toplu sözleşmenin hukukunu korumadı. Tarafların iradesine, mücadelesine saygı duyulmadı. Hakem dediğin teraziyi elinde tutar, dengeyi gözetir, ekonomiyi dikkate alır, hakkaniyetle yaklaşır meseleye. Hakem bu zamana kadar gerçeklere gözlerini, memurların beklentilerine ise kulağını kapattı. Doğruyu söyleyemedi, gerçekleri sorgulayamadı. Kısacası hakem maliyenin sesinden, hazinenin talimatından başka bir şey duymadı, görmedi. İşte bu yan taraftaki figür hakemi yansıtıyor.
Hakem bir eliyle teraziyi tuttu, diğer eliyle terazinin öbür kefesine bastı ve adaletsizliğin aracına dönüştü. Fakat memurların da, Memur-Sen'in de hakemin işlevsizliğine, yasanın yetersizliğine, kamu işverenin, hükümetin duyarsızlığına artık tahammülü yoktur.
Memur burada, adalet nerede?
Memur burada, adalet nerede? Memur burada, adalet nerede?
Bu yıl bizim iki hedefimiz, işverenin ve hükümetin ise iki sorumluluğu var. Birincisi, kamu personel sistemini baştan sona gözden geçirmek ve ücret adaletini sağlayacak şekilde yeniden yapılandırmaktır. İkincisi, 4688 sayılı kanundaki eksiklikleri, fazlalıkları, adaletsizlikleri, yetersizlikleri artık memurların ve temsilcilerinin gündeminden çıkarmaktır. Kıymetli kamu görevlileri, değerli basın emekçileri, bugün bu hususlara ilave olarak gelirde adaletsizlik, vergide dengesizlik, giderlerde belirsizlik büyüyerek devam ediyor. Enflasyonun %50 olduğu bir zeminde 2025 yılı için %5 enflasyon bekleniyordu. Biz o dönem açıkça söyledik. Enflasyon hızla yükselir ama beklendiği gibi düşmez. 2023 yılında sözümüz dinlenmedi. 2 yıl memurlar, emekliler, emekçiler enflasyona, yüksek zamlara, gelir kayıplarına ve gelir dağılımındaki adaletsizliğe mahkum edildi. Soruyorum şimdi, bu yanlış ülkemize, milletimize, kamu görevlilerine ne getirdi? Memurların alım gücü baskılandı da enflasyon tek haneye mi düştü? Gelir dağılımında adalet mi sağlandı? Altın, dolar kur fırladı. Et, süt, yumurta fiyatları uçtu. Kiralar maaşların %50'sinden fazlasını alıp gidiyor. Maaşların zorunlu giderlere oranı %60, %65'ti, şimdi %100'ünü geçti. Maaşların bu durumu karşısında hükümetin adım atması gerekir. Gelir vergisi matrahlarının çarpıklığı ise ayrı bir sorun.
Gelirimiz artmadığı gibi gelirimizi baskılayan giderleri de bilerek artırılmasına göz yumuluyor. Gelir vergisi sistemi adaleti sağlamıyor, memurun emeğini sömürüyor.
Yeni yasa gelsin, hakkımız verilsin.
Yeni yasa gelsin, hakkımız verilsin. Yeni yasa gelsin, hakkımız verilsin.
Geleceğin hayalini kurmak bugünü yaşamaktan geçer. Geleceğin hayalini kuramıyorsanız bugünü yaşayamıyorsunuzdur. Kamu görevlilerimiz ve emeklilerimiz bugünü yaşayamıyorsa, bugünün şartlarına uyum sağlayamıyorsa geleceğin hayalini nasıl kuracaklar? Eskiden birkaç yıl dişimi sıkarsam bir araba alabilirim umudu vardı. 10-15 yıl dişimi sıkarsam belki bir ev alabilirim umudu vardı. Şimdi hayali bile kurulamayacak noktaya gidiyor. İnsanlar tasarruf yapamıyor. Enflasyon düşmüyor. Ekonomi politikaları tutmuyor. Tutmayan politikaların faturası memura, hesabı ise emekliye, emekçiye kesiliyor. İşveren de, hakem de, maliyenin bürokratları da toplu sözleşme sistemindeki çarpıklık yüzünden kamu çalışanlarından birine beklentiyi, diğerine ise gerçekleri ve mevcut durumu baz alarak zam yapıyor. Onun için 8. dönem toplu sözleşme kayıpların telafi edildiği, çalışma barışının sağlandığı bir toplu sözleşme olmalıydı. Aksine kayıplarımızı görmeyen bir toplu sözleşme olarak mutabakatsızlıkla sonuçlandı. Biz bugün burada üç şey istiyoruz. Bir, ücrette denge istiyoruz. İki, gelirde adalet istiyoruz. Üç, kamuda çalışma barışını sağlayacak huzur istiyoruz.
Çarşı pazar yanıyor, maliye görmüyor.
Çarşı pazar yanıyor, maliye görmüyor. Çarşı pazar yanıyor, maliye görmüyor.
Bugün maliyenin önünde ve 81 ilde eylemde diyoruz ki ücrette denge, gelirde adalet, kamuda huzur sağlansın ve ücret reformu yapılsın istiyoruz.
Gelirde denge sağlanması için kayıpların telafi edildiği ve emekliye de yansıyacak şekilde seyyanen zam verilsin diyoruz. Emeklilere verilmeyen seyyanen zammın bir an önce hayata geçmesini istiyoruz. Kamuda huzurun sağlanması için 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu evrensel normlara uyumlu hale getirilsin istiyoruz. Memur ülkenin yükü değil, gücüdür. Devletin iş gören elidir. Memur bu durumu hak etmiyor. Ülkenin her bir karış toprağında hizmet üreten, devletin eli kolu olan memur sesini yükseltiyor ve bizi duyun diyor.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, üç temel beklentimizi ifade ettim ama ilavelerim var. Birinci dereceye 3600 ek gösterge vaadi artık bir an önce hayata geçirilmeli, daha fazla ötelenmemeli.
İnşallah. Amin.
Gelir vergisi %15'e sabitlenmeli.
İnşallah.
22.150 TL'ye ulaşan seyyanen zam emekliye verileceğiz dedi, verilmediği için kamu görevlisi, emeklisi mutsuz, huzursuz. Onun için bu bir an önce emeklilere yansıtılmalı. Mühendislik meslek kanunu çıkarılmalı. Teknik personelin beklentisi karşılanmalı. Yardımcı hizmetler sınıfı tarih olsun, genel idari hizmetler sınıfına dahil olsun diyoruz.
Oo, inşallah, inşallah.
Akademik zam ötelenmemeli. İdari personel, şef, şube müdürü, diğer personel, tüm çalışanların beklentilerini karşılamak için ücret reformu istiyoruz. Bir an önce masada bir araya gelip tartışmayı başlatalım istiyoruz. Sorun daha fazla büyümeden, makas çok daha fazla açılmadan nereden dönerse zararın kârdır diyerek bir an önce adım atılsın istiyoruz.
Dur de, dur de, haksızlığa dur de.
Dur de, dur de, haksızlığa dur de. Dur de, dur de, haksızlığa dur de.
Çalışanlar koridorlarda, çalışma masalarında yanındakileriyle bodro kıyası yapar hale geldi. Bu tuhaflık, bu gariplik ortadan kaldırılmazsa bu çok büyük soruna dönüşecek. Bunun için bugün bir kez daha uyarıyor ve bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Kariyer uzmanlarının bu konudaki durumlarını görmeye yönelik adım atıldı. Fakat içerisine beklenmedik eklemeler yapıldığı için tartışma büyütüldü. Biz toplu sözleşme masasında kariyer uzmanlarının maaşını, onların durumunu da masaya getirdik. Bize orada tartışma konusu yaptırmayanlar, tencerenin kapağını açtırmayanlar daha sonra kendilerine dahil ederek koca bir pakete dönüştürüp sahayı alt üst edecek bir tartışma haline dönüştürerek verilmesini engellediler. Düzenleme yaparken, düzenleme getirirken tartışmayı mutfakta yapmaya fırsat vermeyenler taşra uzmanlarını görmediler, müfettiş yardımcılarını görmediler, mühendisleri görmediler. En büyük kariyer olan akademik kariyeri görmediler. Onun için bunun çözümü kesinlikle bugünden tezi yok. Kamu personel sistemindeki bu çarpıklaşmayı bir an önce ele almak, günü kurtarmak değil, geleceği kurmaktır. Onun için değerli dostlar, bugün maliyenin önünde ve 81 ilde sesimizi bir kez daha duyuruyoruz. Bir kez daha yükseltiyoruz. Sözlerime son vermeden önce eylemliliğimiz, tepkimiz, mücadelemiz, diplomasimiz devam edecek. Haklılığımız tespit edilene kadar, hakkımız verilene kadar, 4688 sayılı yasa değişene kadar bu konuda mücadelemiz sürecektir. Onun için yaşasın hak, yaşasın emek, yaşasın mücadele, yaşasın adalet diyorum.
Hak, emek, adalet.
Adalet! Hak, emek, adalet!
Tüm arkadaşlarımıza katılımları için teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensuplarımıza ilgileri için teşekkür ediyorum. Maliye Bakanlığı sesimizi duymalıdır. Bu duyulana kadar devam